Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival 1. bölümdeyiz. Bu sefer benim çakma Minecraft değil, bu gerçek Minecraft. Bedrock. Bakın, gerçek. Sonunda Minecraft indirdim. Artık videoları Minecraft'tan çekeceğim. Ve önceden çektiğim o Minecraft Survival bölümlerini ve Hardcore bölümlerini de silmeyi düşünüyorum. Çünkü onların serverları kayboldu. Onların serverları silindi. O yüzden artık burada devam edeceğiz. Hadi başlayalım. Bu arada bunun ne işi var burada dikinin? Oy. <laughs> Diketi biliyorum nerede çıkabildiğini de orada çıkabileceğini bilmiyordum. O ne? O normal çimen değil mi? Dur bakayım. Bu arada sesimi kapattım. Yani oyunun sesini kapattım. Çünkü diğer türlü oyunun sesi geliyor, benim sesim gelmiyor. O yüzden sıkıntı çıkabiliyordur şöyle. Heh. Burada sadece 3 odun vardır bu arada. İddiasına bile var. Ya 3 ya 4. Muhtemelen 3. 4 varmış. 4 tane yeter aslında. Biraz toprak alalım şöyle. Aslında ilk köy bulup bu mağaraya gelebiliriz. O demir miydi? Yok, parlayan dikenmiş. İnşallah bir köy çıkar ya. Çıkarsa bu arada çok sevinirim. Ha, bu arada videolara hiç like gelmiyor. Hiç abone de olmuyorsunuz. Bakın eğer 500 abone olursak dediğim gibi canlı yayın yapacağım dedim. Ama kimse abone olmuyor. Ve bu arada bambu biyom varmış. Ay, arada bir oyun kasıyorsa özür dilerim. Koyunu her zaman öldürmeliyiz zaten. 2, 3, 4, 5. Ölmüyor lan. O 3 saattir ölmüyor ya. Ha, burada mavi papağan var. En sevdiğim renk. Burada da bir sürü çim var. Bir tanesinden bile çıkmaz mı ya? Şaka mı yapıyorsun? 300 tane kırdım ya. Hah, 2 tane oldu. Aha, bundan da üçüncüsü geldi. Bundan da dördüncüsü gelsin. Tüh be.
Tamam, 4 tane yeter bence. Bazen 20 taneye bile evrimleşebiliyor. Bazen direkt tek bir taneye. Dediğim anda tek bir tane. <laughs> Gel gel gel. Artık kuşum var. Yuppi. Kuşumla ne yapacağım bilmiyorum. Şöyle. Şunu biraz şuraya alalım. Burada daha iyi. Evet. Ya videolarına ne diyeceğimi bilmiyorum. Sessiz kalsam bunlar çok sessiz oluyor video. Ses çıkarsam saçma saçma şeyler söylerim şimdi. Ne kadar garip yerlerden geçiyorum ya. Ha bu arada mesela Warden'ın karşısına gelirsek yani çok şey olurum. İlk defa Warden karşısına gelmiş olurum çünkü Minecraft'ı 1.19'da ilk defa oynuyorum. 1.20 çıktığında direkt 1.20'yi yükleyeceğim. Yani merak etmeyin. Aa, meşe biyomuna geçiş yapıyor şurada. Zaten meşede değil miydik ya? Demek ki burası şey. Jungle. Aslında burası jungle. Orası meşe oluyor. Burası biraz daha açık galiba. Mesela şununki aynı yaprakları yosun bloğuymuş gibi. Aa, açlığım azalmış. Şurada karpuzları kırayım. Orada iki tane koyun gördüm galiba. Şöyle yiyelim. Çok az çıktı ya. Ye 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 ye. Açlık şuradaki yazı yüzünden görünmüyor be. Kır kır. Lazım olacak bu karpuzlar. Altın karpuz diye bir şey olsaydı keşke ama altın karpuz diye bir şey yok. Ama olsa muazzam olurdu. Ama işte parlayan karpuz var. O da bizim büyüde yapmamızı sağlıyor. Yani yenilmiyor. Abi 8 kere vurdum neredeyse. Ölmez mi bir tane mob ya? Mob mob. Bir tane koyun. Zıplayarak vuracağım. Gel. Bir kere zıplayarak vurdum. İkincisinde de vurdum. Üçte de.
4'te de 5'te de 6'da 6 kere zıplayarak vurduğumda öldürebildim ya. Bu arada hiç köy çıkmıyor ve kayıt süresi 6 dakika oldu. Dur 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 dur. Burada bir daha var. Ama 4 tanecik odunumuz var. Bence artık craft yapmanın zamanı geldi. <laughs> Yes. Ama akasya ya. Neyse. Ha, akasya. Ha meşe ne fark eder ya. İkisinde de sonuçta demirci oluyor. Hatta demirciyi de gördüğüm gibi. Şuradaki demirci olmalı. Bakın şurada. Ki saman balyaları var. Sen ne veriyorsun? Buğdaya ver ne olur. Abi buğdaya veriyor. Bugün ne kadar şanslıyım ben ya. Sen ne kadar şanslıyım. Ayrıca Zümrüt'e de buğday veriyormuş. Şöyle hemen buğdayları kazalım. Ben köydeki bütün buğdayları alayım. Evet. Sıra Iron Golem'i kesmeye geldi. Hoppala. Gel bakalım. Şöyle biraz uzağa gidelim. <laughs> Ne olur ne olmaz. Lav piti var oha. Çok şanslıyım. Şöyle. Yeter. Gelmeyi düşünüyor musun? Abi sen gelene kadar ben elmas set yaparım. Ne kadar yavaşsın ya. Bu arada lav piti varmış burada. O lav piti var. O zaman bundan çıkan demirlerle kova mı yapsam, şey mi yapsam? Ne derler ona? Kazma mı yapsam, kova mı yapsam? Ha. 5 tane verirse bir kova bir kılıç yaparım muhtemelen. Çünkü Nether'a da gitmemiz lazım yani. Nether'a gitmeden olmaz. Bu arada kayıttayım değil mi? Kayıttayım. Kayıtta değilsem bunların hepsi boş yere olmuş olur. Aa, benim kuşum da burada. Kuşuma saldırma ha. Kuşuma saldırırsan seni var ya. Bütün Iron Golemlerin <laughs> şey yaparım yani. Anladınız. Bu da bazen hasar yiyor, bazen yemiyor. Çok da yavaş canı gidiyor ya. Ben böyle vurayım direkt. Zıplamadan. Abi vurmayı düşünüyor musun? Aa, çok eğilince çok garip görünüyorum. <laughs> Şu an eğiliyor mu değil mi bak. Hop. Hop. <laughs> Earscraft'ta böyle değil. Direkt eğiliyor bak. Bu böyle yavaş kalkıyor. <laughs> Bu arada 1.20 bir an önce çıksın da indirmesini istiyorum. Çünkü bir an önce çıkarsa daha güzel olur. Hem orada böyle kitaplıklar şeylere farklı. Bambular. Mesela develer geliyor. Sniffer var. Çok merak ediyorum acaba nasıl. Ha, bu arada 1.20 çıktı, çıkmadı diye biliyorum ben yani. Çıktıysa bile, çıktıysa yorumlara yazın. Ay 3 saattir vuruyorum sana. Öl artık. Öl. Sabahtan beri vuruyorum bak. 2 dakika, 2 dakika, tam 2 dakika oldu. Yani 120 saniyedir. Sürekli vuruyorum böyle. Her 2 saniye, her 2 saniyede bir vuruş yapsam diyelim. 60 kere vurmuşumdur. Bu 60 kere vuruş. He, bir de bazılarının çoğunu zıplayarak vurdum. Yani 40'ını yaklaşık zıplayarak vurdum. Ya yaklaşık 2 katı kadar vuruyor. Et sana 80 artı 20 100, 100 canı yok mu zaten bunun? Ah. Ölmüyor da ya. Var fazla var. 3 <laughs> tane verdi ya. Sabahtan beri uğraşıyorum. Sen burada otur, tamam mı? Otur. Ya, otur diyorum, otur diyorum. Bana gelme. Üf. Sinirim bozuldu şu an. Demirci varsa demirini alırım. Buradaki sandıktan ekmek. Aa, eğer çıktı. Aa. Şöyle. Şöyle bunları alalım. Tamam, hemen böyle. Bu arada akşam oluyor. Bu evde mi demiştim ben demir var diye? Bence bu evde yok. Bu evde okçu var. Okçu da çok lazım olur. Şurada bir sandık olabilir bak. Burada. Burada bir sandık olacağını hissediyorum. Bu... Aa! Lan bu birleşik evmiş. Neyse buradan spawn alalım. Şimdi buradan kova yapalım. Kovamız da var. Şimdi uyumayı bekleyelim. Ya da ilk bir su alalım. Şurada su vardır. Sizin suyunuzu aldım, üzgünüm. Aa, sandık var burada. Sandık. Pek bir şey vermedi. Şöyle şunları toplayalım. Bunları illa böyle mi toplamamız lazım? Aa, böyle koyabiliyormuş. Ben o kadar boş yere uğraştım. Peki mesela şöyle diyelim. Şöyle oldu diyelim. Bunlar böyle yapınca birbirlerine geliyorlar. Aa, geliyorlarmış. Ben boş yere uğraşmışım demek. Hadi uyuyalım. Aa, bu sabahtan beri benim yanımdaymış. Her şeyde yanımdaymış. Oymuş buymuş. Sen burada otur, tamam mı?
Sen böyle uzağa gitsene azıcık. Azıcık azıcık. Heh, tamam. Senin burada olduğunun göstergesi bu topraklar. Zaten tam da 3 tane toprağım vardı. Sen ne veriyordun? Buğday mı veriyordun? Aynen buğday. Buğdayı hemen dönüştürelim bakalım. Abi niye teker teker dönüştürüyor? İşte alo. Ha buradasın. Gel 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 gel. İşte alo. Lan bana bak. Ya bana bakmayı düşünüyor musun? Takas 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 takas. Elma da alabilirim ha. Ama ben bol miktarda ekmek alacağım. Artık ekmeğim var. Artık craft yapmanın zamanı geldi. Şu ekmekleri yiyip hemen bir craft yapalım. Abi o kadar aç mıydım ben? Kaç? Oyun bug'da mı ya? Yemek yiyemiyorum. Bunu yesem. Aman neyse ne ya. Oyun şu an herhalde biraz bug'da. Kırıyorum. Kırabiliyorum blokları. Tamam, bana 3 tane yeter. Şimdi bunların hepsini dönüştürelim. Bir tane çalışma masası. Ve geri kalan neredeyse bütün hepsini, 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 hepsini. Bu kadar yeter bana. Bayağı bir çabuk yaptım. Yatak yapabiliyormuşum. İyi yaparız. Şimdi bunlarla birlikte aşağı kazalım. Bu arada oyunda biraz bug var galiba. Mesela şu an açlığım var. Yemiyorum mesela ekmeği bak. Burada 29'a da inmiyor. 30'da kalmış durumda. Neyse ben onu bir sonraki bölüm düzeltirim. İlla ki. Şöyle. Hatta muhtemelen bu bölüm mağaraya insek mi? Diyeceğim de öbür videonun konusu kaçar bu sefer. Bu arada hardcore'u da sileceğim için hardcore'u da yüklerim muhtemelen Minecraft'ta hardcore. Hatta kardeşimle birlikte survival videoları da çekebiliriz. Hardcore da çekebiliriz. Kardeşimle birlikte hatta hem kuzenim hem kardeşim hem de ben birlikte ekip Minecraft'ta çekebiliriz. Takipte kalmayı unutmayın.
Bu kadar taş yeter bence. Evet, devam edelim o zaman. Şunları craft yapalım böyle. Bunları böyle mi yerleştiriyoruz? Evet öyle. Belki bu oyunda farklı derim. Tamam, şimdi bu kazmayı aldım değil mi? Evet aldım. Seni şuraya alalım. Seni şuraya alalım. Seni şuraya alalım. Seni şuraya alalım. Tamam mı? Sonra şurada bu kova bu yanımda olsun. Hatta Nether portalını oluşturalım biz. İnşallah ölmeyeyim. Ölmeyeyim mi? Balta 4 vuruyor. Kılıç 5 vuruyor. Ama ben baltacı tarafındayım. Bedrock olduğu için balta daha fazla, daha az vuruyor. Bedrock olmasaydı normalde daha fazla vururdu. Balta. Şurayı kazalım o zaman. Şöyle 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 şöyle. Burası. Burada devam ediyor değil mi? Şurada da lav olsun. Yokmuş. Şöyle yapalım. Portal nasıl yapılıyordu? Şimdi. Şuraya elimizde bir bloğun olması lazım. Şöyle. Mesela örneğin şuraya koyuyorduk. Sonra bu suyu buraya koyup böyle yapıp sonra buraya kırıyorduk. Ha, suyu almıyorduk. Suyu almıyorduk. Nasıl portal yapıldığını unuttum. Evet, aynen öyle. Tamam. Normalde ben çok kez portal yapmışımdır. Böyle bu şekilde ama bir anda unutuverdim. Şöyle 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 şöyle. Ha, bu arada speedrun da yapmaya çalışacağım. Speedrun. Bakalım speedrun yapmaya çalıştığım videoda gelecek. Şunu şöyle mi koyuyorduk? Sonra bunu böyle böyle. Tabi bunları daha hızlı yapacağım. Şu an normalde olduğumuz gibi hata yapmadan yapmam için böyle yavaş yapıyorum. Yani speedrun olmadığı için. Sonra da bunu bu şekilde koyuyoruz. Değil mi? Aynen öyle. Aynen öyle. Buraya 1. Buraya 2. Buraya 3. Buraya 4. Buraya 5 ve son olarak 6. Şu aradan da suyumuzu şöyle alalım. Şimdi bizim bulmamız gereken çakıl taşı ve demir. Ama onlar olmadan da yapabiliriz. Değil mi yani? Şunu şuraya koyalım. Ne yapıyorduk? Şunu alıyorduk. Sonra şöyle şöyle mi yapıyorduk? Sonra dur bekle, bunlar yanmaya başlayacak mı? Ben bunu niye koyuyorum ya? Bir şuradan izleyelim. Ya bu tahtalar şu an burada olanlara göre yanıyorsa şöyle yapalım. Böyle her türlü yanar. Yanmaya başladı mı şuradakini alırım. Aha yandı. <laughs> Yuppi. Evet, doğru biliyormuşum. Orada. Evet şöyle. Evet. Nether portalını oluşturduk. O zaman bizim için bu bölümlük bu kadar olsun. Haydi görüşürüz. Bay bay.